Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ekrem. Bugün sizlerle beraber American Truck Simulator oynayacağız. Hemen başlayalım. Ee, tırım e, değişti. Kendi tırım değil arkadaşlar. Ee, yükümüzde basınç tankı. Tırımız şöyle, arkada bilgisayar planı var. Şimdi arkadaşlar ben nereye yük götürüyorum? Basınç tankı hedef. Ee, evet. İşte, Cuma günü bugün yetiştirmem lazım. İş geliri kalan süre tamam. Tamam. Şimdi ben şundan F üçten atar. F dörde basar. Bir daha basar. Şöyle bir koltuk ayarımı çekerim arkadaşlar. Şöyle hatta az yüksek olsun. Az kafaya yiyelim biz. Şöyle hatta şöyle. Böyle iyidir arkadaşlar. Tırımızı çalıştırdık. Devam edelim. Ee, birkaç günden beri video gelemiyor. Ee, kusura bakmayın arkadaşlar. Video programım bozuldu. İşte ses kaydım olmadı. Biraz sıkıntılı durumlar vardı ama gelecek. Hmm, ben ve Et, dur bir dakika. Ben ve Et de gelecek. Oğlum çıkar çıkmaz kaza yaptım. Hep dikkatsizliğim yüzünden. Allah'tan saymadı. Ee, kariyer serisine şöyle başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Kendime özel bir tır alınca. Şu anda bankaya on milyar borcum var. Ödeyemedim. Neden çektiğimi de hatırlamıyorum. Ee, bende kaç para vardı? Bir bakayım hemen arkadaşlar. dört milyar bende var. Banka borcumuz çok. Bayağı uzun bir yolculuk olacak arkadaşlar bu yolculuğumuzda. Çünkü gideceğimiz yer arkadaşlar tam burası. İsim vermemiş ama buraya gideceğiz arkadaşlar. Ee, tam buradan buraya kadar uzun bir yolculuğumuz var. Belki kaç saat yolculuk olacak belli olmaz. Belki elli dakika falan olabilir. Ee, ama sıkılmanızı hiç istemiyorum arkadaşlar. Ee, eğer sıkılırsanız az sardırın yani. Çünkü sıkılmanızı istemem. Ben de yani video izlerken mesela arkadaşlar ben de sıkılırım. Böyle bir saat videolar falan olur. Hiç eğlencesiz geçer yani. American Truck Simulator gibi eğlencesiz geçer. Canınız sıkılır. İzlemek istemezsiniz. Ben size katılıyorum arkadaşlar. Gerçi ben de yapıyorum öyle bir şey. Ee, şimdi. Heh, neredeydi bu? Heh, bir kaybedelim. Böyle devam edelim arkadaşlar. Ee, burada bir güncelleme gelmiş. American Truck Simulator'a bir güncelleme gelmiş. Ee, güzel bir tır. Ee, ben o güncellemeyi yapamadım. Güncelleyemedim. İşte birisi diyor mod olarak geliyor filan. İşte modunu olarak indirdim ama tırı göremedim arkadaşlar şu anda. İlerleyen zamanlarda görürüz. Bu arada bayağı hızlı gidiyoruz. Kazasız belasız gideriz arkadaşlar. Her şeyimi ayarladığıma göre devam.
Oyunda bazı yerler var arkadaşlar. Yol falan bozuk. Ee, ben bir videoda görmüştüm. Dimdik çıkan bir yokuş falan varmış arkadaşlar. Daha dimdik çıkıyorsunuz böyle. Yani tır çıkmaz yani. Öyle bir şey sorun ol, sorun varmış ama ben hala hiç karşılaşmadım. O yüzden çok ama çok iyi oyun. Devam edelim. Ee, tırımız da güzel. Bayağı da hızlı gidiyormuş arkadaşlar. O güncellemeyi yapabilirsem arkadaşlar size göstermeye çalışacağım. Bu arada e, ben ve Edin artık bir bölüm e, bir bölüm daha gelecek. Ben ve Ed biraz e, aralıklı geliyor ama bir bölüm daha gelecek. E, ben aslında videodayken çekiyordum ben ve Edin. Dördüncü bölüm, yani normalde üçüncü bölüm, oyunda dördüncü bölüm e, beşinci bölümle eşitmiş. O yüzden iki bölüm çekeceğim. Onu da söyleyelim. Devam edelim. Hiç fazla kurcalamadan devam edelim arkadaşlar. Ee, yaptım, biraz uğraştım. Bayağı bir saatimi aldı video programı yeniden yüklemek filana. Sonradan e, video programı yükledim ve dedim direkt videoyu çekmeye başlayayım hiç durmadan. Video gelmiyor kaç günden beri diyerek video başladım arkadaşlar. <clears throat> YouTube'da arkadaşlar sayfamı düzenlemeyi düşünüyorum. Biraz bakıma alacağım. Şöyle yavaşça geçtik mi bir sıkıntı yok. Bakım almayı düşünüyorum. İşte e, fotoğraflarımı falan da değiştireceğim. Videolarımı ayarlayacağım. Ondan sonra zaten video çekmeye başlarım. Birkaç gün video gelemeyebilir arkadaşlar. O yoğunluktan atamayabilirim. Ama atmaya çalışacağım. Ee, öyle. Kantara girmemiz lazım. Şimdi kantar var mı burada? Şu kantar mı? Ee, çok hoşuma gitti. Yani şu kantar olayı çok hoşuma gitti. Hemen uyarı veriyor. Kantara git ve tartıl. Hemen tartılalım. Kantar ve tartılmak için. Tamam. Bir saniye. Tamam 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 tamam. Geçeyim mi? Teşekkür. Hayırlı yolculuklar. Sağ ol kardeşim. Hadi devam. Oo! Uçak tarlayı ilaçlıyor arkadaşlar, gördünüz mü? Bayağı iyi olmuş. Kantar meselesi de çok hoşuma gitti yani. Acaba yük fazla çıkınca ne yapıyorlar? Merak ediyorum. Hop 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 hop. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun ya? İşte. Şöyle tırımıza bir bakalım. Hoşuma giden bilgisayar falan var arkadaşlar. Aslında bilgisayar açık olup da American Truck yazsaymış, simülatör yazsaymış daha hoş olurmuş aslında. Fazla ayrıntıya girmeye gerek yok. Çok güzel yapmışlar zaten.
Evet. Devam edelim. Hatta ben bir benzin alayım. Yolda kalmayalım. Şimdi. Şimdi şimdi şimdi. Sağ mı benim tır? Tamam, sıkıntı yok. Şöyle yanaştım mı? Galon. Kalan mı demek istedi? Galon mu? Galon. Bu nedir ya? Depoyu fullledik. Mazot fiyatı iki milyarlık mazot aldık arkadaşlar. Devam. Allah'tan patron diyor. Biz falan ödesek var ya, sıkıntı olurdu. Zaten paramız yok arkadaşlar. Bankaya borcumuz var. Devam. Benzinimizi de fullledik. Gözüm arkada kalmayacak. Hemen şuradan yola çıkayım. Genç giriyorum ben. Genç ben mi gireyim? Sinyali bir kapat. Hmm, acaba banka mı kesti onu da merak ediyorum şimdi. Pek fazla konuşacağım bir şey yok arkadaşlar. Ee, yolumuz uzun. <clears throat> Bakalım nereye kadar gitmişiz. Huron. Huron'a varmak üzereyiz arkadaşlar. Huron. Huron. Bu şehirse yani böyle bir şehir olamaz. Şu anda Huron'a varmak üzereyiz. Huron'dan Huron'a geldik mi zaten rahatlayacağız. Devam edeceğiz. Los Angeles var. Evet. Keşfetmediğimiz daha çok şey var. Elko. Yabancı isimler var arkadaşlar. Devam edelim. Hızlı olmam lazım. Ee, fazla uzun olmasını istemiyorum videomun. Ee, editlemesi falan uzun sürüyor. Bakalım. Nereye geldik biz? Keşfedecek mi? Zaten şehir de sayılmaz ama. Oo, polis amca sağa çekmiş valla. Daha işte bir çevirme gibi bir şey olaymış, durdurma. Daha, daha iyi olurmuş gerçi ya. Şey, yapabilirler bunları, basit şeyler. Şöyle sinyalimizi verelim. Hız sınırını geçtim. bir milyar kestiler. Polis sireni mi duydum ben? Alayım mı? Sınır kaç? elli beş. Ben kaçta gidiyorum? Ne bileyim. Neyse. Şöyle. Hop! Çarpıyordum. Dur. Şöyle bir sinyal verelim. Evet arkadaşlar. Umarım bu videomda kamera çıkar. Kaç kaç videomdan beri kamera çıkamıyor. O yüzden sıkıntı.
Uzun bir yolculuk ama biz saltırız arkadaş. Tırımız hızlı. Şu anda nerede? Hamız yüzde sıfır. Yüzde sıfır nokta sıfır. İnşallah hasarsız bir şekilde gidip geliriz. Hasarsız olursa bayağı bir kariyer yapmış oluruz aslında ya. Kendimizi bir alalım da arkadaşlar. Ben başka bir şey istemem. Zaten tıra aldığımda arkadaşlar birkaç seviye olmuş olurum. Tırın süslemesini size bırakırım. Yorumlar kısmında yazarsınız. Devam. Hızlıca gidelim. Ee, hatta American Truck Simulator'ın o multi seri, multiplayer de çıkmış. Ben onu indiremedim arkadaşlar. Zaten multiplayer oynamayacağım. Tek oynayacağım için multiplayer'e ihtiyacım yok. Devam. Bayağı uzun yani yolumuz. on bir dakikamız oldu bilene arkadaşlar. Pek dönüşte yok. Vallahi düz yol. Bakayım. Oo. Huron'u geçmişiz. Harran gibi. Ee, az kalmış aslında ya. Şunu ben mi kaldırayım? Az kalmış. Devam edelim. Az kalmış zaten. De niye diğer tarafı gösterdi ben onu anlamadım. Devam. on bir dakika oldu. elli dakika falan olmadı. Biraz kısa sürdü gibi geldi bana. Ama olsun yani siz sıkılmayın yeter. Sinyalimi verir dönerim. Hoppa, vurmadan döneriz. Sıfır hasarla gidiyorum. Çok iyi. İnşallah vurmadan, çarpmadan, çizdirmeden yükümüzü mat ederiz arkadaşlar. Hop hop dönüşler kötü buranın ha. Kaçıncı? on sekiz vites seksen yetmiş dokuz yapıyor. Wow. Euro Truck Simulator'da zaten on iki vites doksan yapıyor. Bu da seksen yapıyor. Süper. Dur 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 dur. Hmm, şimdi yavaşlayacağız. Şuradan şöyle yavaş. Oo, trafik var, dur. El freni çektim, fayda etti. Sinyalimi ben vereyim de yavaştan dönmeye çalışayım. Oğlum dur. Oğlum bir dur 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 dur. Çarpmayacağım dedim, senin yüzünden çarptım ya. Yürü yürü. Dur oğlum dur. Yürü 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 hadi.
Bakayım ben bu hasara. Hasar. Bir hasarım var. Hiç önemli değil. Hatta çekip yaptırırım bile ne. Ben ne oğlum. Heh. Çekip yaptırma hiç gerek yok. Zaten hasarsız diye sayacak diye umuyorum. Zaten ben burayı keşfetmişim galiba. Evet. Ee, kendi tırımızı alınca işte şirket kurmaya çalışacağız. Ee, umarım büyük bir şirketimiz olur. İşçi falan da satın almayı düşünüyorum arkadaşlar. İşine. Hoppa hoppa yavaş. Çekerim el frenini valla. Polis amca da var zaten. Geçin polis amca ben. Bilmediğine göre süper. Devam. Kimse yokken şöyle geçelim hemen. Bakayım bir nereye kadar kalmış. Zaten az kalmış arkadaşlar. Vardık sayılır. Evet. Bir anda korktum. Kayıt durdu mu zannettim. Bir anda dedim kendi kendime konuşuyorum, durmamış. on dört dakikamız olmuş. Devam edelim. Sağlık olsun. Evet arkadaşlar. on dört dakikamız oldu. Bir hasarlı tırımızla devam edelim. Düdük yapımı hiç hoşuma gitmedi yani, korna. Az daha gerçekçi yapabilirlerdi ama neyse. Evet. Vardık sayılır arkadaşlar. on beş dakika içerisinde varacağımız yere vardık. Hah, ben de buradan korkuyordum. Şimdi el frenini çektim. Bir daha çekeyim ben. Hah, tamam. Bir tek şurası sıkıntı yapıyor. O da şurada çok bekliyorlar. Tırda durmuyor zaten. Arkadaş senin bekleyeceğim. Hop, ne yapan? Evet. Şirketimize vardık. Şöyle şirketimize gösterelim. Evet arkadaşlar. on altı dakika içerisinde yükümüzü bıraktık. Bırakacağız daha doğrusu. Şimdi doksan T P ile park etme var. Şu şekilde yapıp direkt geçip veririz. Veya da böyle yaparak, üzgünüm acelem var. Güvenli elde bırakmayayım. Nereye teslim edecek, edeceksin? Hangisini seçsem, bunu mu seçsem, bunu mu seçsem? İyi, bunu seçeyim.
Heh. Bak bu hoşuma gitti işte. Şimdi güzeldi. Şimdi iyi oldu. İyi oldu. Şöyle düz gideceğiz. Toparlayacağız. Şöyle kırmızı. Şöyle hafiften sağ yap, sağ sağ. Evet süper, devam. Evet bak bu da iyiymiş. Hafif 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 topla. Bas gaza, bas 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 bas. Evet topladık mı? Heh. Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, sosyal medya üzerinden paylaşmayı unutmayınız. Bu arada abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça